on sekiz yaşından büyüğüm, siteye girmeyi kabul ediyorum nedir? Bahis, erotik shop ve bazı yasa dışı siteler yalnızca on sekiz yaşından büyük kullanıcılar için uygundur. Bu nedenle bu sitelerin girişlerinde yaş doğrulaması için özel bir alan bulunur. Gerekli kanunlar çerçevesinde siteye giren ve on sekiz yaşından büyük olduğunu beyan eden her kullanıcı reşit sayılır. Bunun en temel sebebi siteye küçük yaştaki kişilerin erişmesini engellemektir. Eğer on sekiz yaşınızdan küçükseniz ve bu şekilde onay isteyen bir siteye girmek istiyorsanız yaşınızı yalan beyanla büyük göstermemelisiniz. Zira bu onay kutucuğu aynı zamanda online sözleşme olarak da değerlendirilmektedir. Özetle bazı siteler küçük yaştaki kullanıcılar için uygun değildir. Bu nedenle de on sekiz yaşından küçük kişilerin siteye girişinin engellenmesi için yaş doğrulaması yapılmaktadır. Eğer daha önce bu tarz bir siteye girdiyseniz ve bilgi almak istiyorsanız yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz.